Arkadaşlar merhaba. Bugün Excel temel öğreniyorum derslerinde diğer bir konuya geçmek istiyorum. Hatırlarsanız bütçe tablomuzu yapmıştık ve daha sonra da referans hücre kavramlarını konuşmuştuk. Bugün ise sizden bir rapor hazırlaması konusunda beni takip etmenizi rica ediyorum. Öncelikli olarak dosyamı farklı kaydetle diyorum ki ders bir sekiz patron satış verilerini istedi. Evet, kaydettim. Geldim, yeni bir sayfa açtım. Satış verilerini yaparken neler olacağını tahmin edebiliriz. Öncelikli olarak bir kere satış verilerini yapacağımıza göre şuraya büyük harflerle satış verileri tablosu yazdım. Daha sonra elbette ki satışı yapan personel olacaktır. Bunu büyük harfle yazmayalım. Personel. Burada da ne olacaktır? Ha, bunu bir aşağı alayım. Tuttum. Bakın. Geldim. Tuttum ve bir aşağı çektim gördüğünüz gibi. Burada da aylar olacaktır. Burada aylar olunca ne olacak? Bir kere Ocak yirmi yapmak için bir yirmi yaptım. Tuttum kulağından aralığa kadar getirdim. Nasıl yapıyorduk hatırlarsanız? Burada seçiyorduk hücreyi. Kenara giriyorduk. Buradan tutup böyle çektiğimizde Excel bunu otomatik algılayarak bize burada ayları oluşturacak. Bakın burada görüntüsü Ocak yirmi, Şubat yirmi, Mart yirmi şeklinde gözüküyor. Personel olacaktı. Personel. Buraya da satış personeli bir yazdım. Burada tuttum kulağından aşağı doğru çektim. Bakın gördüğünüz gibi aşağı doğru çekiyor. yirmi ekranım evet yirmi personele kadar müsaade etti. yirmi personelde satış yapıyor. Satış personelim Ocak ayında kaç tane sattı, ne sattı, bunları yapma, bunları yazmak tek tek yazabilirsiniz. Bugün mesela bu personelim bin beş yüz liralık satış yapmış. Şubat ayında iki bin liralık satış yapmış. Mart'ta iki bin beş yüz, Nisan'da bir anda düşmüş. Hatırlarsanız bu dönem e, biraz kapanma dönemleriydi. Burada hiç satış yapamamış.
Mayıs ayında hiç satışı olmamış. Haziran'da yine biraz kıpırdanmış piyasa. Temmuz'da uçmuş. Ağustos'ta uçmuş. Eylül'de bir miktar düşmüş. Ekim'de aynı kalmış. Kasım'da bu hale gelmiş. Aralık'ta bilmiyoruz ama biz yine de hani ezbere bir şey atalım. Bu hale gelmiş. Şimdi bunu arkadaşlar bu şekilde yaptım. Hani bu aşağı geri dönecek olan verileri de farklı doldurayım. Bu satış personelim iki mesela eşittir diyeyim. Satış personelim birine göre yüzde yirmi daha fazla satış yapsın. bir nokta iki ile çarpayım. Bakın gördüğünüz gibi B dört hücresini aldı. Aldım bunu. Gördüğünüz gibi kopyaladım. Bakın yukarıdaki verileri bir nokta iki ile otomatik çarptı. Mayıs ayında bu arkadaş da farklı olarak yüz elli liralık satış yapmış olsun. Satış personelim üç ise satış personeli ikiye göre yüzde on beş daha az satış yapmış olsun. sıfır nokta seksen beş yaptım. Bunu da böyle çektim. Bakın burada artık virgüllü sayılar da atamaya başladı. Ve bu şekilde tablomu doldurmaya çalışayım. Burada satış yirmi satış personeli için farklı farklı veriler yapmak yerine bunu da böyle seçtim. Toptan seçtim. Kulağından tuttum. Aşağı doğru kopyaladım. Bakın farklı veriler elde ettim. Şimdi geri geldim. Durdum. Şuna çift tıkladım. Bakın ne oldu? Otomatik doldurmayı anlatmıştım. Böylece tablom oluştu. Şimdi burada her birinde formül olduğu için bazılarında formül, bazılarında formül yok gördüğünüz gibi. Burada herhangi bir rakam mesela iki bin lirayı değiştirdim. Bakın aşağıdaki rakamlar otomatikman değişti. Niye? Çünkü bunlar birbirleriyle bağlantılı hücreler. Bunları anlatmıştım hatırlıyorsanız. Bir diğer konuda arkadaşlar, bu verileri oluşturdum ve ben bunların formül olmasını istemiyorum. İçlerindeki rakamların sabit olmasını istiyorum. Seçtim. Şimdi size bir Excel kısa yolu anlatacağım. C T R L yani kontrol ve C tuşlarını aynı anda bastım. Bakın kopyaladı. Geldim. Burada istediğim hücreye sağ butonuna bastım. Şurada bakın bir, iki, üç var. Bu ne anlama gelir? Sizin kopyaladığınız hücrelerinizdeki rakamları rakam olarak, yani gördüğünüz şekilde yapıştırın. Bütün formülleri yok eder. Yapıştırdım. S C Escape tuşuna çıktım. Bakın artık hiçbir yerde formül yok. İşte tablomu oluşturdum. Şimdi rakamlarımın daha güzel gözükmesini istiyorum. Seçtim tamamen. Geldim. Sayı dedim.
Ve gördüğünüz gibi sayı haline getirdi. Ya da ne yapabiliyordum? Buradan sayı tiplerinden din ayıracını kullan diyordum. Tamam dedim. Bunların para birimi olarak gözükmesini istiyordum. Bakın hepsini T L haline getirdim. Artık tablom gördüğünüz gibi bir satış tablosu elde etmiş oldum. Şu kısımları ortalasın. Şu kısmı birleştir ve ortalara birleştirdim. Boyutunu biraz büyüttüm. Burayı böyle yaptım. Kalın haline getirdim. Buraya da geldim. Burayı da farklı bir renk kullanayım. Bunu da böyle yaptım. Veya daha koyu bir şey kullanayım. İçini de beyaz yapayım. Kalın haline getirdim. Biçim boyayıcısıyla işaretledim. Aşağı doğru taradım. Buraların kalın olmasını istemiyorum. Görsellik böyle olsun. Burada hücreleri biraz açayım. Bu kaçtı? on dörttü. Bunu da on dört yapayım. Gördüğünüz gibi dosyamı bu şekilde oluşturdum. Ha, şuradakileri bu kadar koyu olmasını istemiyorsak daha farklı bir renk seçebiliriz. Şöyle yapabiliriz. Bunu da düzelteyim. Burayı da seçtim. Ee, evet. Burayı da böyle yaptım. Burada bu sefer burayı biraz kalın yaptım. Ve tablonun bu iç kısmını da kalktım. Daha farklı bir renk kullanayım. Evet, böyle yaptım. Böyle yaptım. Satış verileri tablosu dedim. Burayı da yine metni ortalattım. Bunu Arial Black seçtim. Boyutunu on sekiz yaptım. Artık satış verileri tablom hazır. Gördüğünüz gibi satış verileri tablomu bu şekilde oluşturdum. Bu renkli ve görselliği daha da arttırayım. Seçeyim. Çerçeve atayım buna. Şuradan geldim. Kenarlıklar dedim. Ha, buraya şuradan da gelebilirdik arkadaşlar. Bakın buradan da buna kenarlık atayabilirdik. Çıktım. Buradan da atayabilirdim kenarlık. Herhangi bir yerde herhangi bir kullandığımız ikon bloğundan seçerek kenarlığı seçtim. Dış çerçevenin bu şekilde olmasını istedim.
Buraya geldim. Burada hücreleri biçimlendirde kenarlığa geldim. Arada dedim böyle olsun. Şuraya, şuraya olsun, şu olmasın şimdilik. Tamam dedim. Ve burayı seçtim. Burayı seçmişken kontrol tuşuna parmağımla bastım ve mouse'un sol butonuyla burayı seçtim. Bakın bu şekilde de aynı anda farklı seçimler yaparak buradaki çerçeveyi de buradan oluşturdum. İçini de bakayım, burada içle ilgili bir şey var mı? Yok. O zaman daha önce bundan kullanmamışım. Şuradan geldim, kenarlıklara geldim tekrar. İçinde de dedim ince çizgi olsun. Tamam dedim. Geldim burayı seçtim. Hücreleri biçimlendir dedim. İçini de bu şekilde seçtim. Birçok farklı gördüğünüz gibi kenarlık seçim metotlarını tek tek size anlattım. Bu videoyu seyrederken tabii benim bu hızlı yaptığım şeyleri siz hızlı yapmanız diye üzülmeyin. Sizin de zamanla el melekeleriniz geliştikçe bunları hızlı bir şekilde yapabilecek hale geleceksiniz. Burayı da koya, şöyle siyahlı boyadım. Buraya dedim bu şekilde gözükmesin. Burası boş kalsın böyle. İşte satış verilerini hazırladığımız bir tablo patron için hazır hale geldi. Bunun görselliğini, bunun görselliğini tek sayfada görmek istediğimizde sayfa düzenimize girdiğimizde, pardon oraya bakayım bir dakika. Görünüme girdiğimizde, evet, görünüm ikonuna geldiğinizde normal sayfa sonu izleme, sayfa düzeni, özel görünümler. Sayfa sonu ön izlemeyi seçeyim. Bakın gördüğünüz gibi satış verileri tablom iki sayfa halinde gelecek. Ya da normale döneceğim. Bu şekilde gözükecek. Görünümde buradan kılavuz çizgilerini kaldırarak bakın artık ızgara çizgilerimiz yok. Ve bir diğer konuda seçtim bütün sütunları. Seçimi yakınlaştır dediğimde evet görüntüler kayboluyor. Şöyle yaptım. Tekrar seçimi yakınlaştır dediğimde işte bakın gördüğünüz gibi satış verileri tablom artık görsel olarak daha net gözükecek hale geldi. Bunun buradaki satış verileri tablosunu Ben tekrar girişe geldim. Satış verileri tabloyu bak aşağı kaydırdığımızda satış verisi kayboluyor. Şuranın, şuranın ve şuranın sabit kalmasını istiyorum. O zaman buraya tuş tıkladım. Tekrar görünüme girdim. Burada bakın bölmeleri dondur var. Bastım. Bölmeleri dondur dedim. Bakın artık gördüğünüz gibi sağa sola kaydırırken artık burayı ve burayı sabit ve stabil halde tutuyor. O zaman ben bu hücrenin içindeyim. Tekrar gelmek istedim. Bakın M dört hücresindeyim. Kontrole bastım. Yön tuşlarıyla sola bastım. İlk hücreme geldi gördüğünüz gibi. Tekrar bu tarafı sağ ok tuşuna bastım. Tablom tekrar görsel hale geldi. Aşağı ve yukarı ok tuşlarıyla da aşağı indiğimde de gördüğünüz gibi tabloyu istediğim gibi kaydırabiliyorum. Artık bir satış verileri tablosu oluşturduk. Siz de artık herhangi bir şekilde sizden istenen bir veri tablosunu rapor haline getirebileceksiniz. Bir sonraki konuda bu eğitimin bir parçası olarak ödev demeyeyim de pratik çalışma adı altında arkadaşlar size istediğim bir şey olacak. Onu da bir iki dakikalık bir video olarak istediğimi söyleyeceğim ve buna göre de sizden bunu yapmanızı isteyeceğim. Hepinize iyi günler diliyorum.